Merhaba arkadaşlar. Bir kez daha özel bir video için geri döndük, sevgili Galatasaray'ımızla ilgili tüm taze haberleri getiriyoruz. Haberlere dalmadan önce, kanala abone olmayı unutmayın ve takımı desteklemek için o beğeniyi bırakın, böylece kulübümüzün heyecan verici hiçbir detayını kaçırmazsınız. Galatasaray, Nijerya ile Ruanda arasında oynanan uluslararası maçta sakatlanarak endişeye neden olan Victor Osimhen'in sağlık durumu hakkında önemli bir açıklama yaptı. Sarı Kırmızılı Kulüp, yıldız oyuncusunun durumu hakkında taraftarlarını bilgilendirmek amacıyla resmi bir duyuru yayınladı. Osimhen'in yaşadığı sakatlık, hem kulüp içinde hem de futbol severler arasında büyük merak ve endişe yarattı. Bu nedenle yapılan sağlık açıklaması, herkes tarafından dikkatle takip edildi ve oyuncunun iyileşme süreciyle ilgili önemli ipuçları verdi. Kulübün resmi sağlık sponsoru hastanesinde gerçekleştirilen detaylı tıbbi muayeneler sonucunda, Osimhen'in bileğinde orta derecede bir burkulma tespit edildi. Bu burkulma, ligamentlerde gerilme ve kanama şeklinde ortaya çıktı ve oyuncunun sahalardan kısa bir süre uzak kalmasına neden olacak gibi görünüyor. Sağlık ekibi, bu tür sakatlıklarda hızlı ve etkili müdahalenin önemine vurgu yaparak, Osimhen'in en kısa sürede eski formuna kavuşması için kapsamlı bir tedavi planı uygulamaya başladı. Tedavi süreci yakından takip edilirken, oyuncunun sahalara dönüş tarihi de merak konusu oldu. Galatasaray yönetimi, Osimhen'in sakatlığıyla ilgili süreci şeffaf bir şekilde yürütüyor ve taraftarların endişelerini gidermek için düzenli bilgilendirmelerde bulunmayı planlıyor. Sarı Kırmızılı ekip, yıldız futbolcunun sağlık durumunu her aşamada kontrol altında tutarken, aynı zamanda psikolojik destek de sağlanıyor. Bu süreçte takım arkadaşları ve teknik heyet de Osimhen'in moralini yüksek tutmak için ellerinden geleni yapıyor. Kulüp, yıldız oyuncusunun en kısa sürede güçlenerek takıma katılmasını sabırsızlıkla bekliyor. Taraftarlar arasında büyük bir heyecan ve destek dalgası oluştururken, sosyal medyada ve tribünlerde Osimhen'e geçmiş olsun dilekleri yağıyor. Onun varlığının Galatasaray'ın oyun gücüne büyük katkı sağladığı biliniyor ve bu nedenle her kesimden futbolsever, oyuncunun hızlıca iyileşip sahalara dönmesini umut ediyor. Kulübün açıklaması, taraftarların moralini yükseltirken, Osimhen'in tedavi sürecine olan güveni de pekiştiriyor. Bu zorlu sürecin ardından, yıldız futbolcunun eski performansına kavuşacağına dair umutlar giderek artıyor. Sonuç olarak, Victor Osimhen'in sağlık durumu Galatasaray için büyük önem taşıyor ve kulüp, oyuncunun sahalara dönüşünü hızlandırmak için tüm imkanlarını seferber etmiş durumda. Bu süreçte Galatasaray camiası olarak birlik olup, Osimhen'e destek olmak hem takımın hem de taraftarların ortak sorumluluğu olarak görülüyor. Sakatlık sonrası dönemin sorunsuz atlatılması ve futbolcunun güçlenerek geri dönmesi, Sarı Kırmızılıların sezon hedeflerine ulaşmasında kritik rol oynayacak. Tüm futbolseverler, Osimhen'in sağlığına kavuşması ve yeniden sahalarda parlaması için gün sayıyor.
Galatasaray, dünya futbolunun parlayan yıldızlarından Vinicius Junior için güçlü bir hamle yapmaya hazırlanıyor. Real Madrid'de gösterdiği olağanüstü performansla dikkatleri üzerine çeken Brezilyalı yıldız, sadece genç yaşına rağmen futbol tarihine adını altın harflerle yazdırdı. kırk beş milyon euro gibi rekor bir ücretle Flamengo'dan transfer edilen Vinicius, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde attığı kritik goller ve aldığı prestijli ödüllerle futbol severlerin gönlünde taht kurdu. Sarı Kırmızılılar, bu yıldız oyuncuyu kadrosuna katarak hem Süper Lig'de hem de Avrupa'da büyük ses getirmeyi hedefliyor. Vinicius Junior'un FIFA'nın en iyi oyuncusu seçilmesi ve Ballon d'Or'da ikinci olması, onun ne denli değerli bir futbolcu olduğunu gösteriyor. Galatasaray yönetimi, bu olağanüstü yeteneği kadrosuna dahil ederek takımın hücum hattını güçlendirmeyi ve taraftarlarına unutulmaz anlar yaşatmayı amaçlıyor. Transfer gerçekleşirse, hem kulüp hem de Türk futbolu için tarihi bir adım atılmış olacak. Peki sizce Vinicius, Galatasaray'ın şampiyonluk yürüyüşünde nasıl bir fark yaratabilir? Bu dev transfer hayali sizleri heyecanlandırıyor mu? Vinicius Junior, hızı, top kontrolü ve yaratıcılığıyla sahada fark yaratan bir oyuncu olarak biliniyor. Hem kanatlardaki etkili driplingleri hem de gol yollarındaki keskinliğiyle takımına büyük katkı sağlıyor. Bu özellikleri sayesinde Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk tarafından takımın hücum hattını güçlendirmek için özel olarak tercih edildi. Okan Buruk, Vinicius'un genç yaşına rağmen gösterdiği olgun oyun anlayışı ve saha içi liderlik vasıflarının Galatasaray'ın hedeflerine ulaşmasında önemli rol oynayacağına inanıyor. Böyle değerli bir oyuncunun katılımı, Sarı Kırmızılıların sezon boyunca hem ligde hem de Avrupa'da iddialı olmasını sağlayacak. Bu taahhüdün bir parçası olun. İlerlemeden önce beğeninizi bırakın ve takımımızla ilgili özel güncellemelerden hiçbirini kaçırmamanızı sağlamak için kanala abone olun. Daha fazla haberle devam ediyoruz. Vinicius Junior, iki bin yirmi iki yirmi üç ve iki bin yirmi üç yirmi dört sezonlarında Real Madrid formasıyla gösterdiği etkileyici performansla dünya futbolunun en gözde oyuncuları arasında yerini aldı. Bu sezonlarda toplamda yüksek gol sayıları ve kritik asistlerle takımının başarısında kilit rol oynayan Brezilyalı yıldız, özellikle hızlı driplingleri, yaratıcı pasları ve bitiriciliğiyle dikkat çekti. üç yüz yirmi beş maçta yüz sekiz gol gibi etkileyici bir istatistik yakalayan Vinicius, hem La Liga'da hem de Şampiyonlar Ligi'nde birçok maçın kaderini değiştiren anlara imza attı. Onun sahadaki enerjisi ve oyun zekası, Real Madrid'in hücum gücünü zirveye taşıdı. Galatasaray'a transferi gerçekleşirse, Vinicius Junior'un bu yüksek performansı sarı kırmızılı takım için büyük bir avantaj sağlayacak. Takımın hücum hattını daha dinamik ve yaratıcı hale getirecek olan Brezilyalı yıldız, Galatasaray'ın hem Süper Lig'de hem de Avrupa arenasında iddialı olmasına önemli katkı sunacak.
Taraftarların heyecanla beklediği bu transfer, takımın oyun kalitesini artırırken aynı zamanda genç oyunculara da ilham kaynağı olacak. Vinicius'un deneyimi ve yeteneği, Galatasaray'ın şampiyonluk yolundaki en büyük kozlarından biri olabilir ve kulübün prestijini uluslararası arenada daha da yukarı taşıyabilir. Vinicius Junior'un Galatasaray'a katılma ihtimali, taraftarlar arasında büyük heyecan yaratıyor. Sizce bu transfer, takımın hücum gücünü ne kadar artırabilir? Vinicius'un sahaya getireceği hız, teknik ve yaratıcılık, Sarı Kırmızılıların şampiyonluk yarışında fark yaratması için yeterli olur mu? Galatasaray'ın yeni sezon hedeflerine ulaşmasında Vinicius'un rolü ne kadar kritik olabilir? Görüşlerinizi bizimle paylaşın, sizin düşünceleriniz bu büyük transferin başarısını şekillendirecek. Bununla birlikte, Vinicius gibi üst düzey bir oyuncunun Süper Lig'de nasıl bir performans sergileyeceği merak konusu. Sizce Brezilyalı Yıldız, Türkiye futboluna ve özellikle Galatasaray'a nasıl bir katkı sağlayacak? Onun oyun tarzı ve sahadaki liderliği, takımın genel oyun planını nasıl değiştirebilir? Vinicius'un formu ve motivasyonu takımın başarısı için ne kadar belirleyici olacaktır? Bu soruların cevaplarını heyecanla bekliyoruz ve sizin yorumlarınızla daha da zenginleşecek bu tartışmaya katılmanızı istiyoruz. Son olarak, bu transferin Galatasaray taraftarlarına nasıl bir heyecan ve umut getirdiğini düşünüyoruz. Sizce Vinicius Junior'un gelişiyle birlikte Galatasaray, hem yerel ligde hem de Avrupa'da nasıl bir ivme kazanabilir? Takımın yeni yıldızı olarak onu sahada görmek, sizin için nasıl bir deneyim olacak? Bu büyük transfer hakkında düşüncelerinizi ve beklentilerinizi duymak için sabırsızlanıyoruz. Galatasaray'ın geleceğini birlikte şekillendirelim. Galatasaray'ı her gün güncellemektedir. Şimdi abone olun ve özel haberleri almaya devam edin. Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın, katılımınız Galatasaray için önemlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.